Ee, hmm.
Happy Floater. Hoş geldin.
Tamam ya. Kanka koydum mavi kolu. Bu mavi kollar var ya toplayanlar. Bir koydum kanka, deli deşet topluyor şu an şeyi. Normal mermiler de artık sandığa topluyor, haberin olsun. Onu ayarladım kanka. Sen aşağıda kırmızı mermileri ayarlamışsın, ben de yukarıda normal mermileri ayarladım. Bu ne, el bombası mı bunlar? El bombası. Üzerindeki el bombasını atayım bari buraya da fazlalığı. Üzerine durmasın şu an. He bunu yap, bunu ayarla.
Oraya mor koy.
Ne? Ne?
Mor koysan daha iyi.
Niye? Bakır levha da lazım oluyor arada bir. Zaten azar azar topluyorum da. Arada bir levha lazım oluyor ya. Ben levhayı da buradan alıyorum arada bir gelip bakır levhayı da. Yani buradan çekmektense.
He, bakır sıkıntımız yok ya zaten.
Yok ya ondan ha, levhayı da buradan topluyorum kanka arada bir. İyi oluyor çünkü işime geliyor.
Bakır hiç işlemiyor ya.
Yani bakır deli deşit birikiyor zaten kanka. Düt düt. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Gideyim de şu yapıları yapmaya devam edeyim.
Yalnız demir hala dolmadı. Bilmem farkında mısın? Kömür.
Nasıl?
Kömür doldu ama demir diyorum dolmadı hala.
Olacak elbet. Onun da günleri gelecek. Şu an ihtiyacımız yok zaten. Biz yedek olarak yaptık ya.
He, okey. Şunları da kırayım ya. Gözüme batıyor. Şimdi buraya bir tane daha taret koyacaktık şöyle köşeye. Buraya bir mermi çakalım buna. <clears throat> Bir buraya koyalım köşeye. Tamam, dört köşeye koysak yeter herhalde ya. Sadece. <clears throat> Dört köşeye koydum Emre sadece taret. Yeter değil mi dört köşeye taret?
Yeter yeter ya. Biz zaten varız böyle bir durumumuz.
Hatta biraz daha
Atlar arabaya gideriz.
yani hatta şunu biraz daha kırıp
Orada zaten şey yani bir kirlilik üretecek bir şey yok. Sadece kazıcı var ya.
yani aha.
Hala dolmak üzere.
Yani dört tane böyle yeter. İki kat duvar çektik. Tek kat kapı yap- yeter ya. İki kat yapmaya gerek yok. Sen kapıları büyük yaptın. Büyük yapmaya gerek var mı? Kalsın böyle ikili.
Sana kalmış.
Ben ikili yaptım. Uzatmaya gerek yok diye böyle yaptım ya. Kocaman kapıya gerek yok. Küçük olsun bizim olsun. Az malzeme az az. Böyle çarçur edemeyiz kanka malzemeleri.
Şimdi şu demiri yapalım. O demirin burası da sıkıntılıymış. Ne kadar bunun dolmasına kalmış? Ha, bir tane tek vagon kalmış. O da on yedide şu an. Bir de en arka vagonu var. O da yirmi. Yarısı dolmuş. Öbürkü de yarıma yakın. İyi, fena değil. Gerçi biz bunları yedek olsun diye yapıyoruz değil mi? Doğru. Yedek için. Bizim asıl, biz, bizim asıl amacımız şey değil mi?
Evet, şey biterse ortada kalıyor.
Yukarıdaki aslında şu an ham petrolü almak. Aslında bir nebze.
Petrolü şu an alabiliriz de şu an biraz başka şeyle uğraşıyoruz.
Yok hani şey yani aslında şu an amacımız o değil mi? <clears throat> Şu anlık hem de aynı anda. Ham petrol almamız lazım.
Evet, şu an petrole geçebiliriz.
Değil mi?
Petrole geçince işler büyüyor biraz.
Sen radar mı kurdun buraya?
Ve oyun başında bir tane vurdum. Oraya vurmadım.
Ha yok, benim olduğum yerde sanki radar var gibi de. Radar yok değil mi burada?
Yakalanma, dikkat et.
Ne? Radara mı?
Radara.
<laughs>
Aha.
İlahi Emre. Seni seni komiklikler şakalar. Sen yok musun sen? Daha zorlu bir şey var şimdi. Buraya kapı yapılmayacak değil mi? Yes.
Ee? Hmm. Bu dünya üzerindeki e, girinti çıkıntılara herhangi bir müdahale var mı acaba?
Yok maalesef.
Aa, anladım hocam. Teşekkür ederim.
Burası olmaz. Geniş alabilirsin dışarıya doğru. Gene
Oy, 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 oy. Böyle ama döndürüyor ki her türlü dönüyor, dönüyor. Dönmemesi lazım.
şu
Bak kankacığım şu an buranın direkt sola veya sağa gidemem.
durağı bir alabilirsin.
Önce bir tık düz gitmesi lazım. Tamam mı? Bunu kapı koymam için önüne.
Yok. Duvarı geriye alır, şey durağı geri alırsın.
Ha.
Kolları da düzenlersin ona göre.
O çok uzun sürer o. İşte uzun sürmesini istiyorum ben de. Amacım o.
Ben şimdi geleceğim zaten oraya.
Yani üşenmek değil aslında ama yani harbiden bir tık bir tık zorladığı için abi çok kötü ya.
Hallederiz.
Bir dakika bir şey denemek istiyorum. Neresi deneme yanılma yolu yapabiliyoruz. Biraz daha kıv. Hocam az daha kıvrılmıyor musun sen? Az daha kıvrılsan ya. Ha şöyle, şöyle kıvırsan kafanı. Olmuyor mu? <laughs> Ondan sonra nikah değil mi? Buradan döndürüyoruz treni. Şimdi bu böyle kalsın da yine. Biz yolu bozmayalım şimdi. Bu dolacak. Dol, dolduktan sonra şey olur. Ne anladı? Hareket edecek olur şimdi. Yönünü kesmeyelim hiç.
Oy, oy. Biz niye bunu üçten böyle yaptık ki? Yanlış yaptık. Neyse. Neyse yedik bir bok artık, devam edelim bari. <laughs> Ya madem yedik bir bok. Devam edeceğiz artık. Kaçarımız yok. Arkadaş ne çetrefilli işmiş be.
Geliyorum düzeltmeye.
Geliyor mu? Of of.
Trenin kalkmasını bekliyordum da.
O tren kalkana kadar.
İn dedim, atlamadı aşağı. Abi şu. <coughs>
Çok yaşa.
İnemiyorum trenden. Hah, indim.
Nerede bu? Ha, oradaymış. Oh. Dur bakayım ne varmış. Araştırma ben de yapayım. Ha, gerçi şey. Mavi araştırmak mantıklı mı şu an, mantıksız mı?
Petrole gitmemiz lazım.
Hmm, okey, o zaman tamam. O zaman sen araştır, boş ver, ben dokunmayayım.
Şu bence
Ben bilmiyorum.
kazançları arttırıyor.
Geldiğim. Daha tren kaçtı.
Tren gitti Emre.
Kaçan balık büyük olur.
Tren gelir hoş gelir. Leyley. Libli biley. Buyurun Emre Bey, sahne sizin. Duvarları ve kapıları sana şöyle ayar yapabilirim. Dur düzelteceğim ben şimdi. Hı. Şunu da kaldırabilirim istiyorsan. Sana şey olmasın. Benim amacım hiç onlara dokunmadan yapmak da ama sen tam tersini seçtin.
Güzel dursun diye. Şu an yapabiliyorsan sıkıntı yok. Zaten elden geçirecektim burayı.
Ne oldu şimdi? Ha,
Tamam mı orası?
yani şu an ben şuraya duvar koyamıyorum ki kapı koysam bile.
Nereye?
Tam şu an olduğum yere. Buraya şu duraktan dolayı kapı koyamıyorum, anladın mı? Kapatamıyorum burayı. Kapı demişim, duvar koyamıyorum. Duvar.
Şöyle geniş alamıyor.
E, yok, e, kapıyı koyamıyorum. Bakayım. Aa yok, kapı koyuluyor lan. Tamam dur, olmuş. Pardon. Pardon. Pardon, ben yanlış yere bakmışım.
Karşıda düzlüğümü istiyorsan, geniş alayım diyorsan.
Yok yok. Geri kalan iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Geri kalan böyle, böyle kalabilir. Lan duvarı kaçırdık. Ha. Tamam. Sen sanırım bunu bir tık daha şey yaptın.
Çok da uzadı tabii.
Ha, şimdi sıçtık.
Niye? Aa, o olmaz.
Yok. Lan. Dur dur Emre, dur. Emre bir şey koyma. Bir saniye Emre. Bir şey koyma be. Bir, bir şey koyma. Aynı anda hem sen hemen koymayalım. O kapı orada kalacak o gidene kadar. Şu an kırılmıyor çünkü.
Kırarsam vagon kırılıp bütün eşyalar üzerime gelecek. Yani ondan kırmadım. İşte bir de bir şey olur diye korktum. Kapılar altında kaldı.
He.
Kapı kaldı. Kapı rayın altında. Şey değil. Dur.
Kapı kapı.